Evet yine arkadaşlar merhabalar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Kardeş.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Barcelona ben gol attım foul. Bu nasıl?
Nasıl sen attın? Ben attım.
Evet ben attım. Hayır Barcelona al.
Bu çocuk yalancının önde gideni. Barcelona benim şu an, ben attım görüyorsunuz.
Ya he.
Iniesta. Barcelona ilk on birini say desem sayamaz.
Tamam.
Abi dal.
Abi de <laughs> anladın mı?
Abi bir abi bir dal.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
Abi dal. Abi dale.
Abi dalma ya. Hadi. Eto.
Eto. Gol.
Ya he ya. Kalecinin elinde.
Knight oynayan varsa bekleriz.
Ne?
Knight.
Hı. Söyle.
Messi.
Server'ı söyle.
Messi.
Bırak abi onu çağrı açsana, ben video çekeyim.
Messi.
Gole bak.
Gol.
Gole bak. Gole. Bak bak. Oynat. Vur. Gol.
Devam et. Ve maç devam ediyor.
Bırak abi. Sonra o dediğin oyunda da çekeriz video. Tamam mı?
O oyun yok. Yüklenmiyor oyun.
Hı. Allah.
Penaltı oldu.
Aa.
Kırmızı kart dedik.
Hani yok.
Atacak mı?
O, oh, Valdes geri zekalı. Gördün mü?
iki bir oldu. Üzülmeye gerek yok. Messi var çünkü. Messi. Hani yani Messi. Donun düştü Messi.
Hayır, Messi götü çok seksi.
Sen nereden biliyorsun lafları lan? Koca götlü. Biz Aykan'la sikişirken anlıyor bu.
Ne?
Iniesta'yla şey yaparken. Ben de karışma kardeş.
YouTube'a koyarım abi. Bırak.
Koy, ben yeneceğim çünkü. Attı. Abi dal.
Abi nereden dalıyorsun amına?
Ha, susma, küfür etme.
Yok amına dedim.
Xavi.
Aha.
Messi.
Nasıl?
Messi mi? Agüero mu? Messi. Messi.
Messi. Messi.
Messi vurdu. Dönen top gol.
Hadi lan. Hadi. Abi dal. Eto, Eto. Iniesta. Şuraya bak.
Çık çık.
Iniesta abi dal. Çok terledim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Ama
Eto.
aha Eto benim adım.
Etolu bir şov. Eto.
Eto benim ad
Samuel Eto.
Eto benim adamım ya.
Yaramı ye
Burak oyunda. Gördüğünüz gibi Burak oyunda. Gözlük takmıyor ama
Lan niye takayım gözü? Messi. Benim adım Lionel Messi. Messi. Hareketlere bak, hareketlere. Messi. Messi bu neyin nesi? Messi. Messi. Ankara Mersin. Ankara Mersin. Ankara. Ankara. Bu top bende kardeşim.
adam Sabri gibi taşıyor.
Barcelona.
Evet, bugünlük bu kadar, görüşürüz.
Barcelona çok hızlı oynuyor. Hayır. Basma basma hayır. Mal dur maç bitsin.
Uf, çok terliyim ama.
Ha siktir.
Faul.
Of. Kademeye bak.
Ka
İyi izle, iyi izleyin. Seyirciler. Faul vermedi.
<laughs> Ben veriyorum.
Ah siktir.
Gol mü?
Oha ya.
Bakayım nasıl attı?
iki iki oldu sayın seyirciler.
Nasıl attı? Üzgünüz.
Üzgünüz. Ama Barcelona'ya güveniyoruz.
Ben güvenmiyorum.
Barcelona. Kim yenecek?
Ben nereden? Liverpool.
Ben yeneceğim.
Yemin et.
Lan yemin edilir mi? Salak mısın? Bak Milito.
Aa bak o.
Abidal.
Abi niye dalıyorsun kendisine?
Abidal. Lan kaçsanıza. Abidal. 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 Abidal.
Allah ceza.
Kapatma.
Yok yani. Aha dur. Attı.
Messi. Messi vurdu ve bu.
Bugünlük bu kadar, görüşürüz.
Hayır basma döverim.
Ya.
Aa bak. Henry, the Henry.
Evet, bugünlük bu kadar.
Ben sana bu kadarı gösteririm.
<laughs> Vay vay.
Korkar kaçarsın. Kapatma.
Yok.
Aha. Henry atağı kes. Eto attı. Lionel Messi. Lionel Messi. Messi. Birinci adamı çalmadı. Görüyorsunuz sayın seyirciler. Messi. Messi. Messi attı. Eto. Ananı sikeyim Eto. Orospu çocuğu.
<laughs> Pardon, görüşürüz.
Seni bak döveceğim ha. Gol geliyor. Gol geliyor gol. Son bir dakika. Attı. Henry. Bana ne sikeyim veriyoruz bu çocuğu.
Bırakır mısın? Sen maç bitince hemen. Bugünlük bu kadar. Bye.